Efendim bunlar temiz magazin nokta com'a özel görüntüler.
Evet, temizleniyoruz bak. <laughs> Yıkıyorlar beni şu anda.
Güzelleşiyorsunuz daha da.
Evet.
Saçlar, diğer, diğer taraftan makyaj.
Evet.
Sevgili Esra ve Göktuğ. Şimdi klip çekimindeyiz.
Evet.
İlişki durumu çelişkide.
Çelişkide.
Ee,
Evet, yeni şarkımız e, Lübnan bestesi. E, oradan haklarını satın aldık bestenin. Sonra da üzerine burada Türkçe sözler yazılarak Haydar Yılmaz'la birlikte seslendirdik. D M C etiketiyle sanırım bir hafta içinde klibiyle birlikte çıkacak. Artık biliyorsun klipsiz şarkı çıkamıyoruz.
öyle.
Çünkü bir anlamı olmuyor. Ee, radyolar çok ilgi göstermiyor. İzlenmiyor. İzlenmedikçe artık görsellik ve e, o kadar önemli hale geldi ki görsellik olmadan şarkıları da bir şekilde heba etmiş oluyor mantığıyla klipsiz olmuyor.
Bir de ama ilk, e, bu şarkının özelliği ilk defa sizin söz yazıyor olmanız.
Evet, e, benim daha önce yazdığım ufak tefek hani denemeler vardı ama bu ilk kez böyle hani e, görücüye çıkan bir söz olacak. Biraz daha e, günümüz ilişkilerine yönelik bir şarkı oldu. İlk sözüm de atarlı giderli olması da ilginç tabii ama <laughs> içimden öyle geldi demek ki. E, böyle devam edeceğiz bakalım.
Bugün ben farklı bir güzellik gördüm. Saçınızın yeni modeli ya da kesimi, hangi kelime doğrudur bilmiyorum ama çok yakıştırdım.
Evet. Vallahi şimdi böyle ıslak görünümlü e, styling'i Derya Çopur yapıyor. E, o da sağ olsun çok farklı bir görüntü ve kıyafetler olarak da e, farklı bir görünüme sokunca saç ve makyajın da değişmesini istedi. Saçı böyle ıslak görünümlü daha arkaya tarıyoruz.
Evet.
Ben artık gündüz de her yerde de böyle gezebilirim. Çok sevdim bu. Bir de kolay.
Bu,
Islatıyorsun, köpük sıkıyorsun, geriye tarıyorsun. Ne fön var ne bir şey var.
bu taraf daha kısa.
Evet, bir tarafı daha kısa. Orayı ben kazıtmıştım. Biraz uzuyor. Ee, oraya da bakalım bir şeyler yapacağız.
Buğulu gözleri çok yakıştırdım.
Evet.
Bugün özellikle benim için en çok dikkat çeken bir o buğulu gözler mi?
Göktuğ sağ olsun.
Göktuğ bize tam kelimesini söyler, bir de saçlar.
Ya evet, smoky eye, işte buğulu gözler ama kahve tonlarıyla yaptık yine. İşte bu tarza da uygun, biraz daha rocker havası, biraz daha işte e, o havayı vermek için daha buğulu bir göz yaptık işte. Biraz daha şu anda bir pembe tonu var dudakta. Onu biraz daha alacağız. Kahve tonlarıyla devam edeceğiz. Tabii saç ıslak olunca ciltte de öyle bir durum var. Ciltte de yani işte highlight bölgelerimiz çok yoğun. Güneşte patlayacak, yani daha ıslak, daha fresh bir görüntü olacak böylece.
Kendimi model gibi hissettim üzerimde.
Ay çok güzel anlatıyor ama Göktuğ, değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya şöyle bir şey var. Ee, şimdi saç makyaj gerçekten çok önemli. Az önce e, Derya ile Göktuğ konuşurken duydum. Makyaj hilesi fırça dediler. Ben bilmiyordum. Ben de evde tek bir fırçayla her şeyimi yapıyorum neredeyse. Hani gözümü de aynı fırça buraya da. Her şeyin farklı bir fırçası varmış. Ve fırçalar doğru olur ve doğru kullanılırsa doğru makyaj olurmuş.
Ee, bunu da bugün öğrendim. Fırçalarımı alacağım.
Fırçalar alınacak, bir de çok pahalı.
Ama atkılı fırça var bak.
Hı hı.
Ee, sana söyleyeyim, onları kesinlikle e, kullanılmasın.
Kullanmıyoruz.
Nasıl sert zaten. Yani gerçekten batıyorlar ve olmaması lazım. Sentetikler çok daha yumuşak, çok daha güzel.
Bir de hani ben hayvansal bir şey genelde kullanmama taraftarıyım.
Evet, aynen.
Kas tüyü, yorgan, yastık. En çok hani onlara dikkat ediyorum.
Evet.
Deri ürün.
Aynen. Bu da şimdi deri demesinler, suni deri.
Suni deri.
Bakabilirler. <laughs>
Tamam. Ömür Hanım, çokça makyaj ürünü olduğum için, olduğu için Temiz Magazin'e hani özel de bir röportajımız. Sormak istiyorum, hani makyajla aranız nasıl? Gündelik illa olmazsa olmazınız var mı? Yoksa tamamen sıfır makyaj çıkabilir misiniz?
Valla şöyle söyleyeyim. Yazın bronz olduğum zamanlar çok fazla makyaj yapmayı sevmiyorum. Çok da yapmıyorum aslında. Belki gece bir yere çıktığımda yapıyorum. Mesela şimdi sürecek o pudrayı hiç kullanmıyorum. <laughs> Çünkü çok mat yapıyor gibi geliyor. Böyle parlak olmam gerektiği gibi bir his var içimde. Niye bilmiyorum. Onun için pudra hiç kullanmıyorum.
O yüzden biz de pudrayı sadece göz altına kullanıyoruz.
O, onun için o da sürekli <laughs> kullanıyor.
Makyajda olmazsa olmazınız nedir?
Yani ya gözler ön plana çıkıyor, göze bir şey yapmadığımda da ruj sürüyorum. O, ya o ya o.
O kadar.
Yani ikisini birden kullanmıyorum çok ağırlıklı olarak.
Doğal bir yönteminiz var mı?
Doğal bir, doğal bir yöntemi yok aslında. Yani e, herkes rimelsiz olmaz diyor.
Hani beyaz sabun,
Ha, yok.
o tüp, bakım.
Krem kullanıyorum. Bakım olarak normal herkesin kullandığı kremlerden kullanıyorum. Öyle ekstra bir şey yok, evet.
O kadar. Peki.
Kapatalım.
Makyajdan şu özel soruma geleyim mi artık?
Kapatalım. Kapatalım.
Söyle.
Bir dakika dur, ben de teknikleri öğreniyorum bu arada.
Ben de bunu ilk defa görüyorum. Bu ne şimdi?
Şimdi bu filenin takılma sebebi ne Esra Hanım?
Şimdi ürünü sürdüm. Islak bir saç görünümü yapacağımız için ürünü bu şekilde kurutacağım. Vigo şeklinde. Ve bu saç hani ıslak kuruduğu için dağılmayacak.
Bunu evde yapabiliriz.
Hadi ya.
Tabii ki yapabilirsiniz.
Evet.
Bunu evde yapabiliriz.
Tabii ki yapabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Kesinlikle.
Nasıl bir ürün sürdüğüm, ben hepsini şimdi hepsinin fotoğrafını çekeceğim, alacağım hep.
Evet.
Marka
Marka veremiyoruz.
marka vermeyelim, tersinden tutayım. Bu ıslak bir wax'tır.
Islak wax.
Saçı nemlendirip ıslatıp daha sonrasında ıslak bir wax sürüp saçınızı bu şekilde fileyle tutup vigo şeklinde kurutabilirsiniz.
Islak vaksı sürüyorsunuz.
Vigo ne?
Ya.
<laughs> Cehalet, cehalet.
Burada.
Ben biliyorum Vigo'yu.
Ha, Vigo.
Hah, onunla.
Vigo.
<laughs> Bilmiyordum ha.
Ha, Vigo, Vigo, Vigo.
Direkt yani e, sıcağı saçınıza vermemiş oluyorsunuz.
Anladım, süper.
Şimdi soruyorum, hazır mısınız? Bu uzun, bu gerçekten uzun zamandır kulağıma gelen bir dedikoduydu.
Hazırım, hazırım. Merak ediyorum ne soracaksın gerçekten. Ha.
Temiz Magazin'in röportajına kısmetmiş.
Tamam.
Hatta düşünün, yazmaya bile değil, böyle birebir röportaja kısmet oldu.
Ay, şimdi heyecanlandırıyorsun insanı.
Ee, Ferhat Bey'le oturduğunuz evden taşındığınızı duydum.
Aa, hemen söyleyeyim.
Doğru mu?
Yok, hayır, doğru değil. Ben e, başka bir ev aldım.
Hatta yeri de biliyorum.
Hayır, e,
Hı.
Ondan sonra alalım.
ev aldım. Arada oraya da gidiyorum ama orası ofisimiz, Hachiko'nun ofisi olarak e, kullanılıyor.
Hı.
Biz ekip olarak orada bütün toplantılarımızı orada yapıyoruz. Hatta ben de çok şaşırdım. Bir ara o ev aldığımda ve hatta içinde de eşya aldık tabii ki. İşte bilgisayarda e, oturacağız, masası, koltuğu, her şeyi alındı. E, onu alınca herkes taşındım gibi algıladı.
E, ama şu anda o sitenin girişinde de Hachiko ofisi olarak geçiyor. Ben oraya gid-, oraya gidiyorum tabii ki. Orada ekibimizle birlikte toplantıları yapıyoruz. E, ama ofis olarak kullandığımız bir yer.
Kadıköy Acıbadem'de hatta diye duydum.
Evet, evet.
Doğru mu?
<laughs> Evet, doğru, doğru.
<laughs> İstihbarat nasıl?
Doğru. Vallahi süpermiş.
Süper.
Süpermiş.
İşte yap, e, direkt hani yazıp çizmemek yerine Temiz Magazin farkı direkt sormak istedim size.
Evet, evet. Doğru, arada gi-, gidiyorum yani.
Ama ofis.
Ee, ofis olarak gidiyorum, arkadaşlarımızla toplanıyoruz. Hatta Ferhat da geldi birkaç defa, yani gösterdim, o da biliyor orayı. <laughs> Başka bir şey için kullanmıyorum yani. <laughs> Ofis olarak kullanıyorum.
<laughs> Evleri ayırmadık.
<laughs> Hayır, hayır.
Tamam.
Hayır.
En son içinizden geliyorsa bir mesajla bitireyim mi? Çünkü Temiz Magazin'e sizinle yaptığım ilk röportaj.
Ee, mesajı vallahi ben Temiz Magazin, e, ve sevgili Seyhan'la ilgili vermek istiyorum. Ee, gerçekten çok sevdiğim bir insansın.
Çok teşekkür ederim.
Ee, işini çok iyi yapıyorsun. Çok, e, dört elle sarılarak yapıyorsun. Saygı duyarak yapıyorsun. Bunlar bence çok önemli. Ama onun dışında da, e, hani kalbinle ilgili bir şey söyleyeceğim. Ben, e, bu sektörde çok insan tanıyorum ama senin kadar iyi kalpli ve hayvansever biriyle birlikte olmak, her derdimi paylaşmak, e, bu konularda büyük destek almak benim için çok önemli. Onun için seni ayrıca çok seviyorum. Temiz Magazin senin temiz kalbinle çok çok uzun yıllar ömür boyu sürer.
Çok teşekkür ederim.
Çok da iyi olur. Ee, tebrik ediyorum. Hep yanındayım.
Sağ olun.
Senin de hep benim yanımda olduğunu biliyorum.
Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Ee, başıma ne gelse hayvanlarla ilgili bir omzun, bir sırtın olduğunu biliyorum. Yani yardımınızı alacağını, alacağımı biliyorum. İşte en son röportaja girmeden önce en son Tuzla Belediyesi'nde yaşanılanlar vardı.
Evet.
Hayvanların mezarlarının dağıtılması. Şimdi onu yazacaksınız. Biliyorum, güveniyorum. O yüzden ben de çok teşekkür ediyorum varlığınız için.
Evet. Sağ ol, teşekkür ediyorum. E, Tuzla ile de ilgili, e, senin de arkadaşlarının şikayetleri var. Bana da bir sürü şikayet geliyor. E, onlar bizim hayvanlar hakikaten ailemizin birer parçası. Onlara da bir mezarının başına bir tahta koymak veyahut da geçen gün bir, e, hayvansever aradı, ağlayarak aradı, altmış yaşındaymış.
Hı hı.
E, on yedi yıl birlikte yaşadığım, koyun koyuna yattığım köpeğim öldü, oraya gömdüm. Geceleri dedi karanlıkta uyuyamıyor. İki tane de ışık koydum ucuna dedi. Onu bile almışlar, her şeyi sökmüşler, yer mezarını bile bulamıyorum. Çok üzüldüm gerçekten de. En azından insanlara bu saygıyı duymak lazım. O hislerde olan insanlara.
Öyle.
İnşallah bir şeyler yapacağız seninle beraber.
İnşallah. Benim de sevgili arkadaşım Zehra, Yorki biliyorsunuz yani iki kilo bile değiller.
Evet.
Mezarı dağıtıldı. Biz yine gene hayvanlara girdik tabii. Yani bilmiyorum hani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir hayvanseverin canının, aşkının mezarını bulamamasından nasıl hani bir e, mutlu olabildiğini ya da huzurlu olabileceğini gerçekten bilmiyorum.
<laughs> Finalde. Yani şöyle demişler, onlar insan değil, onların mezarlarının bir yerinin bilinmesine gerek yok. Böyle bir şey olamaz gerçekten de.
Tamam. Ne zaman yazıyoruz?
Ee, onlar. Ee, hemen en kısa zamanda önümüzdeki hafta senden de bilgileri alacağım.
Tamam.
İkisini birleştirip.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Ay çok güzel oldu.
<laughs> Ben bunu mu?
Saç yıkılıyor.
Final bu mu? Ben bunun farkında değilim.
Seyhan abla, sen onu nereden duydun gerçekten ya?
Neyi?
Taşındığını?
Taşındığı bende bir aydır var, Temiz Magazine kısmetmiş.
Annem.
<laughs>
<laughs>
Efendim bunlar da röportaj bittikten sonra kamera arkası.
Hayır, benden duymadıysan nereden?
Necmiye diyor ki Seyhan abla nereden duydun? Sitede oturan bir arkadaşım söyledi
Ha.
Ay bu arada ofise en çok giden ne,
Necmiye.
Ben gidiyorum çünkü.
Necmiye.
Her gün ben gidiyorum.
Ha bir de şey var, diyor ki
Yalnız o da evli, onunla ilgili dedikodu çıkmasın. <laughs> Evinden
Aa.
Yok, Necmiye ile ilgili dedikodu yok.
ayrıldı diyor.
Sayın abla diyor ki en iyi dedikodu da make-up'larda vardı. Ne dedikodu var hemen söyledi.
<laughs>
Kamera arkası bak, kayıttayız.
Evet. Selam.
Çözüm oldu.
Ay Allah ya.